Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün elimden tutuyorum, çekiyorum. Bugün Cuma günüdür. Hayırlı cumalarınız olsun. Allah mutluluk ve bereket ve kat kat evinize dolsun Rabbi. Diyor falsız kalma, fala da inanma. Biz de nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım bugün Cuma günü sizin için niyetlendik. Geneldir ve topludur. Kim izlersen, kim dinlersen onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Size gösteriyorum fincanınızı ve siz de görün yani. Bak arkadaşlar, şimdi yorumlamaya başlayacağız. Allah'ın izniyle ve yorumluyorum. Arkadaşlar şimdi 3 tane yolunuz var ve 2-3 kapınız var. Alma verme dengesi içinde size hatırlatacağım. Böyle alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Ve arkadaşlar bunun devamını görmek istiyorsan biliyorsun hem Falcı Anne hem de Falcı Anne Karışık Fallar kanallarımız var. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsin. Ulaşırsın diyorum. Sıkıntını ikiye ayırmışsın bir kişidir. Bir kişi sana karşı dilini uzatmış ama dedikodudur ama konuşmadır nedir? Bu iki sıkıntı ile bir de önünüzde bir yolun var. Kısa bir yola gideceksin. Etraftaki kişiler, bazı kişiler fitne fesatlık insanlar var. Bu kimse. Bir kişi karşından durmuş sanki senden özür dileyecek. Sanki sırtında bir yük var. Ve bir kişi de sanki sana yardımcı olacak. Ve bir erkek de alnından öpüyor. Bir kişi sana bir demet çiçek verecek. Bir de bir kişi sanki elini omuzuna atmış bu erkek. Üç yerden üç kişilik bir konuşma var. Üç müjdeli haber kapınızdan da gelmiş. Birçok da biraz dedikodu konuşmalar var ama konuşmadır. Yani bu kişiler senden hoşlanmayan kişilerdir diyelim. 5-6 tane yolunuz var, kapınız var, misafirleriniz var, müjdeli haberleriniz de var. Bir sürü telefon trafikleri de var size. Kafan karışık, baya kafa karışıklık var sizden. Biraz çıkmasa koymuşsunuz da ama hanenizden, hayatınızdan güzel bir aydınlık olabilir arkadaşlar. Ve deve kuşunuz var. Bir de bir yuvadır. Bir de sanki bu yuvadır ya. Bir erkekle evleneceksin. Çok üç vakitten sanki uzun boylu yakışıklı bir kişi. Yanından durmuş, elini omuzuna atmış, fotoğraf çekiyor bu kişi.
Bir kişiyle aranızda bir konuşma olacak. Çok da seni beğeniyor, çok da ve çok da efendi, çok da zengin olursun. Bir kişi seni çok kıskanıyor. Etli botlu bir bayandır. Seni sevmeyen, seni çekemeyen. Bir yıldırım aşkı aklından olabilir. Bir kişi bir aşık olursunuz birbirini de bir kişiyle artık bir kişi rahatsızdır bu kimse. Allah selamet versin. Bir sanki bir arkandan bir dağ var, saklan bir kişi var. Ve bir kişi de rütbeli gibi bir kişi var. Bu size bir adım atabilir. Sanki ya da yakınlarınızda bir kişi olabilir. Bir de resmide çalışan biridir. Yani devlet adamıdır, devlet kapısıdır dolu. Bir yolun var, bir yola gideceksiniz canım. Görüyorsunuz. Bir iş yapıyorsun, seninle bir erkek birlikte bir çalışma var. Aranızda sanki bir kişiyle yolculuk yaparsınız. Bir haber gelecek size. Bu haberi alacaksınız. Çok rahat. Ailenizde bir iş haberi de gelebilir neyse. Biraz üzülüyorsun, biraz üzgünsün. Çok da çok güzel bir evinizde ev sahibi olabiliyor. Bir zengin bir erkek alıyorsun ya da hayatındadır ya da yeni zengin de o. Gözün yolda, kulağın bu kişide. Bir sanki bir kişi küçük bir hapis cezası görüyorum burada. Ama bir kişi ne küçük bir şeydir yani fazla değil. Bir sanki bir artık para cezasıdır nedir? Bir kişi de çok seni sevmiş sanki kalbini çalmışsın ve çok seviyorsunuz. Bir kişi sanki gidecek diyorsun, gitme önünü kesiyorsun ve çünkü çoğunu çok seviyorsun. Bir haber geliyor size, çok sizi mutlu edecek bir haberdir. Hem seviniyorsun hem de çok mutlu oluyorsun. Bir kişiyle büyük bir ailenizin bir ferdiyle paylaşacaksın. Nazar var üstünüzden baya. Bir sanki çok seviniyorsun, aileniz de seviniyor. Bir kutu size hediye gelebilir. Sanki böyle hızlı bir jet hızı ile bir müjde de size gelebilir canım. Beklendiğin haber gelecek size ve rahatlama olacak sizde. Bu hediye de size gelecek sanki 9 gün içinde.
Bu sıkıntılardan çıkacaksın. Bu sıkıntılardan sanki üç vakitten çıkacaksın. Bir kişi elini tutuyor, sana yardımcı olacak. Hem sana aşkını ilan edecek biridir. Hangisi ise bir hayaliniz var. Bu hayali de gerçekleştireceksiniz Allah'ın izniyle. Bir kişi sanki küstür. Bu erkeği barıştırmak istiyorsun. Onu çok seviyorsun. Ve ne kadar ne yapıyorsun bu erkek barışmıyor ama barışacak bu kişi. Bir kişi çok yakışıklı, gözü senden sizi seviyor ve size bir şey verecek bu kişi. Hem de yıkanıyorsun hem de yıldızlar için yükselmen için bir dua ediyorsun. Bir de sanki bir nazar böyle yapışmış, sırt ağrısı çekiyorsun. Senle bir kız sanki bu erkek için kavga ediyorsunuz. Paylaşamıyorsunuz aranızda. Aranızdan bir konuşma var. Bir erkek sanki gözyaşı döküyor, seni çok seviyor. <clears throat> Dört parça para da elinize düşüyor. Sanki bu erkek de ateş gibi yanıyor, sizi seviyor. Biri seni dansa kaldıracak. Bu kişi sanki yakışıklı biridir. Ve yüzün gülecek, mutluluk aşıyor. Bir de bir söz de var, bir yüzük de takması var ve kurdele de elinizde ama bu kurdele kesilecek. Allah izin verirsen sonbahara kadar bu nişan olacak. Bir adak vermişsin ama söylemişsin vermemişsin. Ve gözün arkadan aileni düşünüyorsun sürekli. Biraz sanki sıkıntıyı yaşıyorsun. Önünden bu sıkıntıları kaldıracaksın. Yoluna devam edeceksin. Rahatlama olacak. Kalkacak bir rahatlama olacak sizden arkada. Biri sanki sırtına vurmuş gibi ya da sizi aldatmış ya kandırmış ya ne olmuşsa bir erkek de sanki sana bir yeri gösteriyor. İki çocuklarınız da var, bir tatil deniz gibi bir yere gideceksin. Bir de bir serçeniz var, bir haber getiriyor, çok sevdirecek bir haberdir ve çok da mutlu, bolluk, bereket de hayatınızda olacak. Ve bir yerden de sanki elini kolunu bağlamış bir kişi de sanki bir bereket evinizden olmuyor. Bu geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin demişim arkadaşlar.
Bir de sanki diyorsun ki ne yapıyorsun? İşiniz yürümüyor, işin olmuyor. Ama olacak Allah'ın izniyle. Sanki bir yere düşmüşsün diyorsun çıkacağım çıkacağım yani. Bir kişi seni çok kıskanıyor. Sanki böyle kahrından sanki iskelet olmuş gibi bir kişidir. Böyle düşünüyor iskelet gibi. Yani kahrından o kadar seni kıskanıyor ki bir de diyorsun her şeyi bir yana ama gene söz geçiremiyorsun kalbini. Dua ediyorsun. Bu erkeğin <clears throat> elinden bir ikram verecek bu erkek ve çok mutlu olursun bununla. Arkadaş. Ve sanki iki pembe çiçek elinizdedir. Bir de sana bir şey de elindedir. Ayrı bir şey de veriyor bu erkek. Bir kraliçe gibi yaşayacaksın, rahatlama olacak. Sanki böyle düşmüşsün, bir kömür ocağından çıkmaya çalışıyorsun, çıkacaksın, rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Bir kişiyle öpüşmeniz var ve yanak yanağa. Senle bir kişi dans ediyorsun. Sanki melekler sizi koruyor ve birbirine çok aşık iki kişi görüyorum bunları. Bu sanki bir kişidir, bir güçlü, kuvvetli aslanlar gibi sanki bir iştedir ve terfiye alacak. Daha sanki güzel bir hale gelecek, daha mutlu olacak, daha güzel bir yükselecek kariyeri bir erkeğin. Bu erkeğin isminden D ile Z harfi olan erkeklere kim olsan artık. Bir ki bu kişiyle biri evlenecek ve çok mutlu olacak. Sanki bir şey eline almışsın, şansı eline tutuyorsun. Bu şans size çok iyi gelecek Allah'ın izniyle. Siz bayağı rahatlarsınız. Bu atla birlikte sanki kapınıza geliyor, şans kapını çalacak yani. Bir de duvak başında sanki duanızı da kaldırmamışsın. Sevdiğin kişiyi bekliyorsun burada. Bir çifter atınız çıkmış. Bu hem maddi hem manevidir. Ve bu rahatlama olacak. Biraz düşünmen gerekiyor. Sanki bir erkek de düşünüp taşınıyor artık. Diyorsun ki nedir? Elimden titriyor. Kusura bakmayın canım. Bir sanki bir erkeğin biraz zamana ihtiyacı var. Böyle biraz düşünmen gereken biri var.
Bir şey sanki okuyorsun, sanki biri senin önünden üstüne dua okuyorsun. Nazar duası olabilir bu neyse, bu nazar duası neyse okuyorsun arkadaşlar. Sanki iyi üç kapınız daha var. Küçük küçük müjdeler var. Küçük küçük müjdeler olacak Allah'ın izniyle. Bu küçük müjdeler bitecek, rahatlama olacak sizden. Sanki beklendiğin haber daha gelmemiş, gelmek üzere gelecek de Allah'ın izniyle ve rahatlama gelecek sizden. Ya ne yapıyorsun, ne ediyorsun artık diyorsun ki ve hem maddi hem manevi bir rahatlama olacak sizden. Bu rahatlama sizi baya gaya da rahat edecek bir durumdur. Sanki vakitler bekliyorsun. Bu vakitler bitmiyor, bitmemiş gibi. Ama bitecek Allah'ın izniyle. Görüyorsun iki kişi yan yana duruyor ama bir kişi oradan sanki onları bahsediyor. Niye bunlar ne konuşuyor, ne söylüyor, ne ediyor gibi bir durum var. Bunlar sanki böyle kelimeler ağzından kalmış gibi. Bir kişiyi çok düşünüyorsun, bir erkeği aşırı derece. Bu yeni adımlar hayatınızdan olabilir. Ve biraz zamana ihtiyacınız var sanki. Bu ihtiyaç olacak sizden. Bir şey okuyorsun, nedir artık? Bir de bir erkeğin arkası dönüktür. Sanki sizden küsmüş ya da kızmış. Ve çok da hayallerim var. Çok herkes de parayı seviyor doğru. Bir erkek senin eline bir hediye veriyor, bir hediye verecek. Ay yıldızın parlak, güzel, mutlular olacak hayatınızdan Allah'ın izniyle. Her iki kişiyi de aynı erkeği seviyorsunuz. Sanki paylaşamıyor. Ama bu erkek sizi seçecek, sizi seviyor. Bir kapı ortasında karşılaşacaksınız ve yeni tanışacaksın ya da yeni hayatına gireceksin ya orada buluşuyorsunuz bu kişiyle. Kalbin kırılmış sanki, çok kalp kırığı yaşamışsın. <clears throat> Bir erkek çalışkan ve çabalayan. Sen elini birleştirmişsin, sanki dua ediyorsun. Bu umarım duaların kabul olur. Ve bir kişi ailenizden geçmişinden vefat etmiş canım. Allah rahmet eylesin ve Allah mekanı cennet etsin diyelim. Hem bir de sanki biri kapından bekliyor, sanki önünden bir ceylan var. Ceylan sensin, o da önünden durmuş. Bu aslan gibi bir erkek, cesaretli ve güçlü ve iyi yürekli bir erkek.
Ve çok acele ediyorsun. Bayağı acele etmektesin. Biraz da bir erkek çok inatçıdır. Aşırı derece inadı var. Sen ne yapsan ne etsen bu inadından vazgeçmeyen bir inatçıdır. Ama umarım bu inat bitecek, rahatlama olacak sizde. Allah'ın izniyle. Ve bir de sanki beklendiğin, çoktandır beklendiğin bir haber bekliyorsun. O haberi alacaksın, rahatlama olacak sizden. Bir erkeğin ayağını sanki bağlamışsınız gibi, adımlar olmuyor gibi, sanki ilerlemiyor gibi bir dur. Elinden de bir anahtar var, bir sanki kapı açıyorsun, güneşin doğacak. Bir sarı türü adaklar vermişsin ya da vereceksin. Bir kişiyi de bir ev sahibi olursun ve tavus kuşunuz var ve maşallah anahtarında var, bir kutu hediye de size gelebilir, geliyor. Bir erkektir, çok kendini beğeniyor, çok da beğenmiş gibi. Sen bir kişiyle bir iş yapıyorsunuz, ortaklık olabilir ve geceleri düşünüp taşınıyorsun, bir türlü karar veremiyorsun ve kafan çok karışık. Bir kişi de yanında duracak, herkese kendini tanıtacak. Hayatını çok güzel devam edeceksiniz Allah'ın izniyle. Muradınıza kavuşmaya koşuyorsun, muradına kavuşacaksınız Allah'ın izniyle. Bir kişiyi bekliyorsun, bu kişi Allah'ın izniyle haberdar olacak ve gelecek. Bir sanki bir miras elinize düşecek bir de. Bir kişiyle aşıksın ve deli divane gibi aşıksın. İkiniz birbirini çok seviyorsunuz ve kumrular gibi karşılıklı oturuyorsun ve duruyorsun. Bir gerçekten bir zenginlik var. Bir de bir çantan elinde bir yere gideceksin. Sanki seninle bir arkadaş birlikte gidiyorsunuz. Bir bebek bekleyen var. Bu bebek kimse Allah başlasın. Bir de bir müjde, bir yuva sahibi oluyorsunuz ve yuvanı da koruyorsun. Seninle bir kişi yol yapıyorsun. Bu bir bolluk bereket elinize düşecek bu kişiyle ve güzel bir yolculuk yaparsınız. Sanki bu kişilerin isminden D ile Z, K harfi olan ve sanki biri de rahatsızdır ama selamettir, kısa bir rahatsızlıktır, fazla değil. Bir tabağınıza da bakalım. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz, yorumlayacağız. Bu sefer elimde gene tuttum. Hadi dedik böyle çekelim. Görüyorsunuz gözyaşınız var, sıkıntılarınız var, dökmeye başlıyorsun. Telefon haberiniz var ve içinizden aydınlık olur. Sanki bir kapı, böyle kocaman bir kapıdan geçiyorsunuz. Bu kapı size mutluluk kapısıdır yani.
Böyle bir sürü kişiler sanki sıralanmış gibi bir düğün var. Sanki sırtını bir kişiye dayanmışsın diyorsun sağlamdır. Bana destek olacak, bana yardımcı olacak, bana bakacak gibi bir kişi de sanki kalbini çalmış ve sizi sevmiş. Siz de sevmişsiniz yani bunu. Doğru. Bir de gözyaşım bayağı dökülüyor, bayağı sıkıntılarım var, bayağı de düşünüyorsun. Artık neyi düşünüyorsan bayağı kafan karışık yani. Bir karışıklık içindesin. Ya diyorsun ki biri beni sevmiyor, soğuk davranıyor, öyle düşünüyorsun. Bir yerden oturmuşsunuz bu bahçede. Sanki sohbet ediyorsunuz ve seninle bir erkek, sanki bir erkek de biraz daha seni tanımak istiyor. Seninle zaman geçirmek istiyor daha fazla. Seni araştırıyor, acaba bana yakışıyor, yakışmıyor gibi. Bir de üç yerden biri nazara gelmiş, isminden K ile L harfi olan bir bayandır. Bayanlar kimse bu isminden olanlar bir söyleyeyim. Düşünüyorsun, taşınıyorsun. Sanki onu düşünüyorsun sürekli. Hayalinde sürekli. Ondan başka bir hayalin yok. Çok sevdiğin için sanki bir de bir kişinin elinde bir şey var size getiriyor. Bir de bir kişi de resmi bir yerden çalışacaksınız. Sanki iki kelebeklerim var, müjdeli haberleriniz olacak Allah'ın izniyle. Bir kişiye sarılıyorsun ve birbirine sarılacaksın. Bu kimse belki yeni tanışıyorsun ya da tanışmışsınız. Belki eskiden beri olabilir bu kimse. Bir sıkı sıkı da birbirinizi sarılmışsınız. Birbirinizi çok özlemişsiniz. Bir de haberci kuşunuz var evinizde. Allah'ın izniyle bitecek ve bitiyor ve rahatlama olacak sizde. Sanki bir çıkmazdasın, bu çıkmazdan da çıkacaksın. Arkadaşlar gene hayırlı cumalarınız olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni yalnız bırakmayın. Ve sizi seviyorum. Size ihtiyacım var. Sizin de ihtiyacım var bana. Her gün taptaze bir fal veriyorum. Oraya alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Ve dualarım içinden olursunuz gerçekten. Ve biliyorsun bütün fallara bakabiliyorum. Bir de kurşun da döküyorum. Kurşunum çok hafif, çok şifalı, çok da şifa geliyor. Gerçek kimse benim gibi de dökmüyor. İstersen her YouTube'a bak, her yerden benim gibi bilemezler doğrusu. Herkesin saygım var ama ben çok güzel döküyorum doğrusu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.